Kayı'nın yiğit beyleri. Bilesiniz ki sizler sadece Kayı Obası'na bey seçmeyeceksiniz. Vereceğiniz karar Dodurga boyunu, Türkmen obalarını, Moğol baskısı altındaki devletimizi, bir tesbihin taneleri gibi Anadolu'ya dağılmış, vahdetini yitirmiş tüm Müslümanların geleceğini ilgilendirecektir. Sizler toyda bir beyden öte hepimize yol gösterecek rehberi seçeceksiniz.
Hayırdır Artuk Bey? Senin gibi bir Dodurga Bey'ine hiç böyle ahval yakışır mı?
Ben yakışıksız ne etmişim ki böyle konuşursun Gündoğdu Bey?
Kayı obasının işlerine burnunu sokarsın.
Bu toy Kayı'yı ilgilendirdiği kadar Dodurga'yı da ilgilendirir Gündoğdu Bey. İki oba da birbirine kader bağıyla bağlıdır.
Belli ki Ertuğrul senin de aklını çelmiş.
Kimsenin kimsenin aklını çeldiği yok. Ben doğru ne bilirsem onu konuşurum.
Eyvallah beyim. Doğru bildiğini konuşmaya devam et o halde. Ben göreceğimi gördüm. Lakin şunu da diyeyim. Senin o güvendiğin dağlara tez vakitte kar yağacak. Bilesin.
Gündoğdu Bey. Akçabey otağında sizi bekler.